Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. beş Şubat Pazartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere e, tekrardan sizlerle birlikteyim. Tabii öncesinde hemen videomuzun başında önemli bir uyarı yapalım arkadaşlar. E, gerçekten son derece dar ve bir o kadar da zor bir pazartesi bülteni bizleri net bir şekilde karşılıyor. Yani zaten genel olarak pazartesilerin riskinden, tehlikesinden, işte sürpriz ihtimallerinden, maçların terse gitme durumundan vesaire her pazartesi videosu çektiğimizde bahsederiz. Fakat bu kez standart bir pazartesi bülteninde altında bir bülten olduğunu es geçmeyelim arkadaşlar. Zaten elimizde çok fazla maç adeti yok. Bütün dünyayla ne yazık ki aynı karşılaşmaları değerlendirmek durumundayız. Yani seçim şansımız da yok. O yüzden bir kere dikkatli olalım arkadaşlar. Yani öyle e, yüklü bahislere, işte misli misli oynamaya vesaire uygun bir gün kesinlikle değil. Yani bunu net bir şekilde altını çizelim. Hele ki hafta sonu videomuzu izlediyseniz, oradaki tercihlerimizi değerlendirdiyseniz, kazanç sağladıysanız ki sağlamışsınız zaten, çok üst düzey bir performansımız vardı orada. Göz ucuyla takip edin arkadaşlar. Pazartesi maçlarına şöyle bir videoya da bakın. Göz ucuyla bahislerinizi alın, kenara çekilin çünkü e, gerçekten zor bir gün. Hafta sonu iyi bir kazanç var. E, bunları da korumak lazım. Yani böyle dar bültenlere de hemen harcamamak lazım. Bunun da özellikle altını çizmiş olalım. Hatırlatmalarımızı yapalım arkadaşlar. Bunlar bizler için gerçekten çok önemli. Öncelikli olarak her zamanki gibi sizlerden videomuza e, beğeni göndermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Özellikle hafta sonu performansımızın hatırına güzel beğeni gönderirsiniz diye düşünüyorum, umuyorum. E, tabii haftaya da güzel başlamak önemli. İyi bir enerji, iyi bir sinerjiyle başlamamız. Tabii ki hafta sonu gibi performansımızın seyretmesi pazartesi günü kolay değil. Yani çok zor maçlara gireceğiz. E, elimizde bunlar olduğundan kaynaklı ama dediğim gibi destekleriniz önemli arkadaşlar. Ben desteklerinizi hissettiğim sürece zaten moral motivasyonum da üst düzeyde kalıyor ve tabii ki elimden geldiğince maksimum seviyede sizler için karşılaşmalara hazırlanmaya devam edeceğim. Bunun için abone olmanızı yine kanalımıza rica ediyorum arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İlk kez videomuza denk geldiyseniz, ilk kez YouTube'da karşınıza çıktıysa, çıktıysak da abone olmanız yine önemli arkadaşlar. Ee, bu hatırlatmalarımızı yaptık. Tabii bunun dışında ücretli gruplarımız da var. Hafta sonu orada neler yaptık, neleri başardık, neleri başaramadık, bunlara da hızlıca değineceğiz. Hafta sonu e, genel YouTube performansına bakacağız. Sonrasında arkadaşlar e, hepinizin beklediği pazartesi tercihlerimizde geçeceğiz. Öncesinde dilerseniz e, YouTube performansımızla başlayalım arkadaşlar. Tabii iki günden bir kombin önermiştik sizlere. E, Cumartesiden Newcastle Luton Town maçı, Pazar günden de Arsenal Liverpool maçını sizler için seçmiştim. iki on üçlük orandan ideal, klasik, güzel bir kombindi. Kazanç da getirdi. Değerlendirenleri öncelikle tebrik edelim. üç Şubat'ta, e, üç Şubat Cumartesi günü daha doğrusu toplam sekiz ideal tercih önermiştim sizlere ki bunlardan altı tanesi başarılı oldu arkadaşlar. Bunları değerlendirenleri bir kez daha tebrik ediyorum ki hatırlarsanız da dikkat edin, başarısız olan tercihlerimizin seans saatlerine de dikkat edin, başlama saatlerine, maçlarına dikkat edin. Hepsi yirmi iki ve sonrası karşılaşmaları ki o karşılaşmalara geldiğimizde de özellikle uyarmıştım. Yani buraya kadar arkadaşlar aldığınızı aldıysanız artık e, geriye çekilme vaktidir diye ki gördünüz yani o özellikle cumartesinin geç seans karşılaşmalarının ne kadar can yaktığını da net bir şekilde gördünüz. Yani sadece tercihlerle değil bazen de uyarılarla, önemli dipnotlarla da kazandırabiliyoruz arkadaşlar. Mesela e, Ajax P S V maçına kadar kazanacağınız, e, kazanacaklarını kazananlar ve orada artık günü kapatanlar çok çok daha net bir, çok daha yüksek bir kazanç elde etmiş oldular videomuzdan. dört Şubat günü yine pazar günü aynı şekilde e, sekiz ideal tercihimiz vardı. Bunlardan yine tıpkı cumartesi günü olduğu gibi altı tanesi başarılı oldu arkadaşlar. E, yani toplam iki günden on altı tercihimizin on iki tanesi kazanç getirdi ki gerçekten çok önemli bir yüzde, önemli başarı olduğunu düşünüyorum. Yine pazar tercihlerimizi değerlendiren dostlarımızı da tebrik edelim. Kazançları hayırlı olsun diyelim. E, şimdi ilk kez bizi izleyen dostlarımız için çok hızlı üzerinden geçelim. Bizim üç tane ücretli seviyemiz var arkadaşlar. Bunlardan ilki All Star seviyesi ki bu YouTube katıl butonu üzerinden hizmet veriyor. Aynı zamandaki, aynı zamanda da daha doğrusu katıl butonu üzerinden hizmet veren tek seviyemiz. Biraz daha ortalama, ortalama altı e, kasası olan yani yüz yüz elli lira, iki yüz lira, iki yüz elli maksimum üç yüz liralarla oynayan dostlarımız için uygun bir seviyedir. Genelde günün ikilisi üzerinden ilerler. Bültenden iki tane aklımıza mantığımıza yatan maçı seçip paylaşıyoruz dostlarımızla. Hafta sonu gibi geniş bültenlerde ekstra paylaşımlarımız da burada olabiliyor arkadaşlar. Cumartesi ikilisi bu şekilde kazanç sağladı mesela. Ama pazar günü de e, gördüğünüz gibi tercihimiz başarılı olmadı. Alkmaar Feyenoord maçı mesela benim beklentimin çok yüksek olduğu maçtı ama tabii nasıl başarısız olmadı onu da konuşalım. Dakika altıda Feyenoord öne geçti. Maç da öyle bitti arkadaşlar. Yani hakikaten herhalde on kere oynasalar e, yani dokuzunda olmayacak bir şey başımıza geldi ki az sonra zaten yurt dışı grubumuza da geçeceğiz. Yani o maç bize orada da ne yazık ki yaraladı. Yani zaman zaman bunlar da olabiliyor arkadaşlar. Her paylaşımımız, her grubumuzda her zaman kazanmıyor. Bu tarz e, zaman zaman vereceğimiz kayıplara da mutlaka hazırlıklı olmanız gerekir eğer ki gruplarımıza katılım göstereceksiniz. Süperstar grubumuz var. E, bu tabii ki daha profesyonel bir grup arkadaşlar. E, All Star'a kıyasla biraz daha misli oynanan bir grup. Yani ne yapıyoruz burada? Bültenden aklımıza mantığımıza yatan e, doğrudan misli olarak, tek maç olarak değerlendirilebilecek tercihleri ayıklıyoruz. Diyoruz ki oradaki dostlarımıza arkadaşlar bu, bu, bu maçlar bizim için öne çıkıyor. Buna daha çok güveniyoruz. İşte bu bir altında gelir. İşte buna da yine e, bunun da altında değerlendirmeler yapılabilir diye özellikle belirtiyoruz arkadaşlar. Cumartesiden e, tek bir misli maçımız vardı. Frosinone Milan maçında iki buçuk gol üstüne gittik. Yine çok inandığım bir tercihti. Zaten ilk yarıdan hemen bir bire geldi karşılaşma. Biz de çok fazla zorlamadı. E, Pazar günden iki misli tercihimiz vardı. United West Ham maçı, iki takımı da yine son maçlarını özellikle takip etmiştim. Özellikle West Ham'ın düşük performansı, United'ın e, Wolverhampton maçında o gitti geldi maçtaki önemli geri dönüşü, son dakika golü de atması ev sahibi bir buçuk gol üstü tercihini yönlendirdi beni. Hatta videoda da söylemiştim yani kazanır diyeceğim ama dilim gitmiyor diye. Çünkü United bu sene o kadar çok ters köşe yaptı ki ama ev sahibi bir buçuk üst net bir şekilde, güzel bir şekilde kazandırdı. Arsenal Liverpool maçı nispeten basit bir tercih. Tüm dünya gibi biz de karşılıklı gol varını aldık. Bazen bütün dünyayla da aynı fikirde olmak gerekebiliyor arkadaşlar. Tabii videolarımızda da bazı tercihler paylaşıyoruz. Yine Arsenal, e, Liverpool'un varını da önermiştim videoda ama işte hangi tercih burada misli olarak, tek olarak değerlendirilir? Hangileri ikili kombinlerde, hangilerinin güven baremi bir tık daha az? Bunlar önemli olanlar. E, bu tarz profesyonel gruplarımızda bu şekilde yönlendirmeler yapıyoruz dostlarımıza. Tabii ekstra tercihlerimiz olmuyor mu Süperstar'da? Oluyor. Korner ikilileri, seans kombileri vesaire de oluyor ama öncelikli olarak bu şekilde profesyonel olarak tek maçlara yöneliyoruz arkadaşlar. Yani böyle biraz daha profesyonel oynuyorsanız, geniş bültenden işte öncelikli olarak birkaç tercih görmek istiyorsanız e, bu grubumuza katılabilirsiniz. Doğrudan iddaa oran, oranları üzerinden paylaşımlar yapılıyor. Son olarak yurt dışı grubumuz var. Yine profesyonel bir seviye arkadaşlar ve buraya geliyorsanız bir kere çok fazla oran beklentisine girmeyeceksiniz. Çünkü hakikaten oranı ikinci planda bırakarak e, sağlam diye tabir ettiğimiz tercihlere gitmeye çalışıyoruz. Yani burada bir ellilere de değerlendiriyoruz, bir altmışlara da, bir seksenlere de değerlendiriyoruz. Ama hakikaten aklımıza yine mantığımıza yatan, kazanç ihtimalini yüksek gördüğümüz, bize e, geri dönüşünün olumlu olacağını düşündüğümüz karşılaşmalara gidiyoruz. Cumartesi kombinimiz mesela bu şekildeydi. E, başarılı oldu. Pazar kombinimiz ne yazık ki Alkmaar maçı, yani hala aklıma geldikçe çıldırıyorum. Dakika altıda bir gol var, bütün maçta gol yok. sıfır bir bitiyor. Yani bir Alkmaar Feyenoord maçı sıfır bir bitiyor. Hakikaten e, ya kırk yıl düşsem aklıma gelmez arkadaşlar ama şöyle bir artımız vardı. Bir B planımız da vardı. Yani bu karşılaşmaları biraz daha bir tık daha erken seanslardan seçmiştik. Güzel gözüken karşılaşmalardı. Mesela birinde bir sıkıntı çıktı, hemen B planı devreye soktuk. Kalan karşılaşmalar arasından aklımdaki ikili hemen dostlarıma sundum. E, ve zararımızı kapatmış olduk arkadaşlar. Yani pazar günü e, ne kar ne zarar gelmiş oldu, nötr şekilde bitmiş oldu ama cumartesi zaten kazanç olduğundan hafta sonu e, yurt dışı grubumuz kazançta kapatmış oldu. Hafta sonu gruplarımızdaki durum bu şekilde arkadaşlar. Tabii nasıl katılım göstereceksiniz bunlara? Tekrar söyleyeyim. All Star grubumuz YouTube katıl butonu üzerinden hizmet veriyor arkadaşlar. Dışarıda herhangi bir Telegram'da, WhatsApp'ta vesaire grubu yoktur. E, katıl butonuna ödeme yaparak e, oradan topluluk sekmesinde üyelere özel olarak paylaşımları takip edebiliyorsunuz. Fakat Süperstar ve yurt dışı grubu için bize ulaşmanız lazım arkadaşlar. Nasıl ulaşabilirsiniz bize? Ee, Telegram linkimiz var, Instagram iletişim linkimiz var. Videonun açıklama kısmında olsun, sabitlenmiş ilk yorumda, alttaki ilk yorumda olsun. Bunları bulabilirsiniz. Zaten oradan bizzat bana ulaşacaksınız. Yalnızca tek bir ricam var sevgili dostlar sizlerden. Tabii ki selam verirseniz çok çok hoşuma gider. Ben de geri mutlaka selam veriyorum sizlere ama selam verdikten sonra da konuya girerseniz, yani ben şu gruba katılmak istiyorum, işte fiyat bilgisi ya da aklınızda herhangi bir soru olabilir. Her şeyi sorabilirsiniz ama dediğim gibi selam verip devamını getirirseniz çok çok daha hızlı, çok çok daha sağlıklı bir iletişim kurabiliriz arkadaşlar. Çünkü selam yazıyorsunuz, o, ben geri dönüyorum, işte iletişim olmuyor, böyle emoji <laughs> gönderen arkadaşlarımız var. Selam emojisi çok uzuyor arkadaşlar. İşte ben de takdir edersiniz ki yani tek işim bu değil. Günler saati müsait olmuyorum. Onu da özellikle altını çizmek istedim arkadaşlar. Diyelim ve e, yavaş yavaş da artık sizleri biraz beklettik ama kusura bakmayın, sonuçta iki günü değerlendiriyoruz. YouTube'da değerlendirdik, hem gruplarımızı değerlendirdik. Bir dokuz dakika kadar olmuş. Artık e, net bir şekilde tercihlerimize geçelim arkadaşlar. Tabii ki beğeninizi gönderdiyseniz.
Evet, saat saat gidelim yine. E, Roma Cagliari maçıyla başlıyoruz. Tabii e, Mourinho e, gönderildikten sonra ya da yollar ayrıldıktan ya da kovulduktan sonra nasıl tabir ediyorsunuz? De Rossi gelmişti hatırlarsanız Roma'ya, e, sembol oyuncularından biri. ikide iki ile başladılar. E, nispeten hücum anlamında fena bir Roma yok ama defansif anlamda özellikle son maçta Salernitana maçında biraz daha zorlandılar. Zaten iki maçta da Verona'ya karşı iç sahada oynadıkları maçta da yine kalelerinde gol gördüler. Cagliari aslında gol yollarında biraz daha iyi bir takımdı. Baktığımızda e, bir son iki üç haftalık performansı e, dışarıda bırakırsak, yani benim bu ligde hep böyle bir karşılıklı gol varlığını, işte deplasmanda oynadığında falan kornerlerine hep bir böyle bakış attığım bir takımda acaba bir şey çıkarır mıyım diye, ama son haftalarda ciddi bir formsuzluk var arkadaşlar ve bir türlü şu deplasman işini çözemediler. Yani hakikaten deplasmanlarda yokları oynayabiliyorlar. Hakikaten kaybolabiliyorlar. E şimdi yeni teknik adamıyla birlikte öyle ya da böyle işte son Salernitana maçı biraz daha ite kaka oldu ama ikide iki yapmış bir Roma var. Tekrar iç sahada oynuyor. E çok problemli deplasman karnesi olan bir Cagliari var. Yani yine de tabii ki yine çok böyle güven veren bir takım değil Roma, kabul ediyorum ama hazır böyle ivmeye yakalamışken birkaç hafta daha devam edebilir diye düşünüyorum bu yeni teknik adam olayı da. O yüzden burada daha çok Roma tarafındayım arkadaşlar. Bir Cagliari golünün de gelebileceğini düşünmekle birlikte e, biraz da bundan da yola çıkarak, çünkü Roma'nın e, size galibiyet oranını söyleyeyim. Yani bir otuz yedi pazartesi günü çok e, değmez arkadaşlar. Biraz oranı da yükseltmek adına bir elliden ev sahibi bir buçuk gol üstüne gittim. Yani Roma'nın burada atacağı iki golü değerlendirdim. Olası bir sürprizlerden vesaire iki ikilerden üç iki çok acayip maç olursa Cagliari kazanırsa falan onlardan da kaçmak adına oranı da beğendiğimden dolayı sizlere önerim. Ev sahibi bir buçuk gol üstü olacak arkadaşlar. bir ellilikte oranı hoşuma gitti. Aklına yatanlar değerlendirebilirler pazartesiden. Evet, Bastia Ajaccio maçı Fransa Lig iki. Valla net söyleyeyim arkadaşlar. Hiç aklınızda da alay etmeye gerek yok. Ee, izledi- <coughs> özür dilerim. İzlediğim bir lig değil. Tabii ki dinamiklerini biliyorum. İşte hala bir yayıncı kuruluş veriyor mu bilmiyorum ama geçen sene veriyordu. Bazen e, böyle on beş yirmişer dakika müsait olduğunda izliyordum karşılaşmaları. Yani liglerin dinamiklerini biliyorum. Takımların genel yapılarını biliyorum. O yüzden dar da bir bülten var. Şimdi biraz da sizlere seçenek de sunmak adına bir değerlendirmek istedim bu karşılaşmayı. Şöyle ki iki takımın hedefleri birbirinden farklı. Ajaccio aslında iki takım da e, lig bir geçmiş olan Fransa'nın en üst liginde oynamış takımlar ama köklü takımlar ama işte ikinci ligde şu anda e, mücadele ediyorlar. Ajaccio e, biraz daha üst sıraları hedefliyor. Hemen playoff hattının e, bir tık gerisinde çok az bir puan farkı var. Bastia'da biraz daha küme düşmeme mücadelesi veriyor. Onlar da hemen küme düşme hattının bir tık üzerindeler ki bir alttaki takımı da aynı puanlar zaten. Hedefleri farklı olan takımlar ama e, aslında kağıt üzerinde baktığınızda Ajaccio değil mi? Favori açılması lazım. Ligdeki sıralama, sadece sıralamaya baksanız ama öyle değil arkadaşlar. Bastia burada favori açılmış çünkü iç saha avantajı bu tarz özellikle alt liglerde çok önemli. Yani burada bu tarz liglerde deplasmanda maç kazanmak büyük olay arkadaşlar. O yüzden Bastia burada favori açılmış. Bana sorarsanız e, her yöne gidebilecek bir karşılaşma. Gol olarak da biraz açıkçası e, Net bir tahmin yapmak zor. Fakat şöyle düşünüyorum. Burada Bastia'da çok fazla geri adım atmaz. Yani özellikle düşmeme mücadelesi veriyorken iç sahada da bu ligin e, yani bu ligin asıl, asıl şifresi iç saha maçlarıyken biraz oynamaya çalışır. Ajaccio bunları değerlendirirse, yani Bastia'nın üzerine geleceği durumları değerlendirirse değerlendirebilir. Ama tam tersi Bastia'da golle başlarsa belki Ajaccio'yu çıkarıp oradan belki ikiye, belki sonrasında üçe vesaire gidebilir. Tabii belki ilk golü biri atar, diğeri yakalar. Yani bir şekilde sanki bu karşılaşmada iki veya üzeri gol bana çıkacak gibi geliyor arkadaşlar ki bir buçuk gol üstünde değerli bir oranı var. Hatta çok değerli bir oranı var. bir elli ikilik bir oran var arkadaşlar. Neden böyle? Çünkü maçtan gol beklentisi çok düşük. Yani sıfır bir gol beklentisi var ama ben ikinci golün de gelebileceğini düşünüyorum ki şöyle de güzel bir şey var dediğim gibi. Ortaya iki gol alıyoruz. Yani hangi takım biri iki atarsa da işte biri birer tane de atarlarsa vesaire, biri üç atarsa da tercihimiz gelmiş oluyor. Mesela Roma Cagliari maçında ev sahibinin iki golüne gittik. bir elli oran geliyor. Burada ortaya iki gol alıyoruz. bir elli iki oran. Değerli arkadaşlar, olur olmaz bilmem, dediğim gibi zor bir karşılaşma, izlediğim bir lig değil ama aklıma mantığıma yattığından dolayı sizlerle de paylaşmak istedim. Aklına yatanlar değerlendirme altına alabilirler diyelim. Geçelim Brentford e, City maçına. Tabii e, iki takımın aralarında oynanan maçlar, özellikle Brentford sahasındaki maçlar baktığınızda biraz kısır geçmiş. Yani Brentford iki yıldır falan ligde yanılmıyorsam Premier Lig'de. Birinde bir sıfır Brentford, Brentford kazanmış, diğerinde bir sıfır City kazanmış. Yani biraz e, dediğim gibi alt durum var iki takım arasında ki geçtiğimiz sezon City şampiyon olurken bile iki maçta da Brentford'a kaybetti. İçeride de kaybetmişti. Yani biraz ters gelme durumu da var. Bir sıkıntı olur mu yine? Şimdi Brentford iç sahada daha da tehlikeli bir takım. Zaten hücum gücü yüksek. Yani deplasmanlarda da gol bulabiliyor ama iç sahada daha da tehlikeli takım. Ama e, şöyle bir detay var ki e, City biliyorsunuz ikinci yarılarda hakikaten e, tabiri caizse gaza basan bir takım. Yani liglerin ikinci yarılarında çok fazla geriden gelip şampiyonluk almış bir takım ve Arsenal biliyorsunuz Liverpool'u yendi sevgili dostlar bugün. Geride kalan maçta bizim az önce K G var olarak değerlendirdiğimizi gösterdiğim maçta. Bu City'yi çok iştahlandıracaktır. Ee, Kevin De Bruyne'nin sakatlıktan dönmesi, yine takımı orta sahada çekip çevirmesi son derece önemli ki Haaland da yavaş yavaş yine denkleme girmeye başladı. O yüzden Brentford'un işi geçtiğimiz yıla nazaran burada daha zor olacak City'ye karşı ama Brentford da yine e, özellikle iç sahada dediğim gibi tehlikeli bir takım ve City önceki yıllara nazaran savunma zafiyetleri daha yüksek bir takım. Yani yine son maçı hatırlayın, Burnley'e karşı çok erken çözdü maçı ama gitti yine o, o bir golü bir şekilde yedi. Yani üç sıfır öndeydi, top çeviriyordu. Gitti maçın sonunda o golü bir şekilde yedi. Burada da Brentford bence gol bulabilir arkadaşlar. Zaten Brentford'un bu-, burada bulacağı tek gol bile maçı otomatik olarak bence iki buçuk gol üstüne taşıyacaktır. Brentford'un gol bulamadığı senaryoda da City'nin rüzgarı arkasına alan bir City'nin üç gol potansiyeli tek başına olduğundan kaynaklı iki buçuk gol üstü bence maça en çok yakışan tercih arkadaşlar. Yani maçın ana tercihi bence genel ortaya bırakılacak iki buçuk gol üstü var ama City kazanır mı ekstradan derseniz bence bu kez artık kazanır ve gollü maçın sonunda kazanır. Yani böyle yüksek oranlı kuponlar yapıyorsanız, işte böyle misliyi düşürüp biraz da fantezi arıyorsanız hani e, iki buçuk gol üzerinde maç sonucu iki City galibiyeti ya da biraz daha zorlayarak hani o Brentford'dan benim beklediğim golü de bekleyerek maç sonucu iki ve karşılıklı gol varlarda iki küsür falan oranları vardır herhalde bunların. Bunlar da ekstradan değerlendirme altına alınabilir arkadaşlar. Skor olarak da hani sanki bir üç, bir üç yakışır gibi bu karşılaşmaya ki Rangers maçında hafta sonu nasıl skoru bildiğimi, nasıl skorunu bildiğimi görmüşsünüz. Yani ev sahibinin atacağı üç gole kadar, net skora kadar cuk oturan bir analiz oldu. Belki bilmiyorum, burada da belki e, skoru yakalayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde tam analizde karşılaşmayı değerlendirmeye çalıştım sizler için. Geçtik Vallecano Sevilla maçına. Tabii e, La Liga'da çok zor bir karşılaşma. Yani bu da hani normal bir hafta sonu bülteninde açık söyleyeyim yanından bile geçeceğim bir karşılaşma değil ama işte eldekiler bunlar olduğundan kaynaklı biraz da üzerine düşerek e, bir şeyler çıkarmaya çalıştım sizler için. Ya Vallecano tabii formsuz son haftalarda. Sevilla'yı zaten biliyorsunuz iki senedir çok sıkıntılı, yani bir türlü istikrar olmadı. Bir maç kazanıyor, dört maç kaybediyor, iki maç kazanıyor, iki maç berabere kalıyor falan. Bir türlü o seviye olmadı işte o ekonomik problemler, kadronun zayıflaması vesaire derken Sevilla'da sıkıntılar var. Vallecano da dediğim gibi formsuzdu ama iki maçtır iyi mücadele ediyor arkadaşlar bu takım. Yani Sociedad deplasmanında zaten sıfır sıfıra kilitlediler Sociedad'ı. Atletico Madrid'den neredeyse puan alıyorlardı. Atletico Madrid tabii çok bastırdı vesaire ama yine orada gol buldular mesela maçın önemli bölümünde e, maçı ortaktılar. Ve artık e, Vallecano için de hedef maçı. Yani bu kadar son dönemde istedik, istediği sonuçları alamam-, alamayan bir takım iç sahada bu seviyeyi gözüne kestirecektir. Yani artık Vallecano biraz daha diğer maçlarına nazaran, son iki maça nazaran özellikle deplasmandaki maçlarına nazaran oyuna da girecektir burada. Bu tabii ki beraberinde sıkıntıları getirebilir. E, Sevilla tamam istikrarsız bir takım ama ne olursa olsun belli bir kadro kalitesi de var. Yani Vallecano'dan daha iyi bir kadrosu var. Bu seviyeye alanlar doğurabilir. Sevilla mesela burada belki çok daha e, önceki maçlara nazaran daha fazla alan bulabilir. Bu beraberinde golleri getirebilir ama seviyede biliyorsunuz arkadaşlar rakip bir golle başladığında hakikaten çok ciddi anlamda dağılabiliyor oyundan. Ciddi anlamda düşebiliyor. O yüzden tehlikeli bir karşılaşma. Yani yine iki takıma gidebilir. Gollü beraberliği var. Her türlü skor bu karşılaşmadan beklenebilir. Ben e, neyi yakalayın derseniz arkadaşlar burada özellikle Vallecano'nun da artık biraz daha ofansif oynayacağından kaynaklı iç sahada biraz daha rakibin üzerine gideceğinden kaynaklı sanki ilk yerden bir ufak da olsa bir hareket gelir gibi ve bu hareket bize bir gol getirirse arkadaşlar, yani ilk kırk beşe bir gol sıkışırsa bir otuz dokuzluk oran alıyoruz. Genel ilk yarı sıfır buçuk gol üstü bir otuz dokuz sevgili dostlar. Tek tercihim bu olacak çünkü daha yüksek oranlı bir tercihe gitmeye kalksak şimdi iki üç gol desem ya, kopma ihtimali olabilir maçın. Çünkü e, dağılma potansiyeli olan takımlar. Diğer taraftan bakalım şimdi iki buçuk üstü zorlasak şimdi bir golde iki golde kalma ihtimali var. O yüzden tek tercih arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk gol üstü aklına yatanlar değerlendirme altına alabilirler diyelim. Geçelim son maçımıza, Casa Pia Boavista maçı. Casa Pia geçtiğimiz hafta Sporting deplasmanında tam sekiz gol yedi. E, Boavista'da iç sahada E, dört bir mağlup olmuştu. Hangi takım olduğunu çıkaramadım ama e, o karşılaşmayı da hatırlıyorum. Bir bölümünü takip edebilmiştim. İki takım da defansif olarak iyi değiller. E, bir tarafta sekiz gol yiyen, bir tarafta dört gol yiyen bir takım. dört gol yiyen takım içerideymiş. Yani burada bir hemen bir savunmaya ağırlık vereceklerdir. Klasik yani bir hafta önce bol gol yiyen takım hemen bir aman yemeyin moduna girecektir. Birbirlerinin doğrudan rakipleri, atan takım, ilk golü bulan takım hemen yaslanır. Hiç affetmez. Ee, devam etmez yani mutlaka geriye çekilir. O yüzden çok fazla gol beklentimin olduğu bir karşılaşma bir kere değil arkadaşlar. Çok da zor bir karşılaşma. Yani yüksek orana gitmek lazım burada. Yine böyle çok ideal falan bir şey aramamak lazım. Öncelikli olarak hani aklımdaki skorlar böyle iki sıfır bir tarafa, iki bir çok zorlarsak ya da tipik yani bu takımların zaten böyle sanki maç başladığında bir bir skor orada yazıyor gibi bir bir de biter. O yüzden yüksek orandan bir iki üç gol bandı değerlenmesi sanki bir doksan üçten yapılabilir gibi arkadaşlar. Ekstradan da şöyle bir analizim var. E, korner istatistiklerini incelediğimde Casa Pia özellikle iç sahada biraz tempoyu da yükseltecektir burada. Özellikle sekiz sıfırın da altından kalkmak adına biraz e, Boavista'nın üzerine gidebilir. Boavista biraz daha karşılayabilir ama Boavista'nın da yine rakibin açıklarından özellikle geride bırakacağı boşluklardan yararlanıp e, hızlı hücumlarla destekleyebilir. Yani korneri destekleyebilir. Özellikle bir korner beklentisinde burada sanki ufaktan gidebilir arkadaşlar. İstatistikler de fena değil. E, dokuz buçuktan açılmış diye yanılmıyorsam. Çok hızlıca bakayım arkadaşlar ona da. Evet, dokuz buçuk korner üst olarak gözüküyor. bir elli dörtlük oranı var arkadaşlar. Genelde özellikle Portekiz gibi kanatların bu kadar kullanıldığı işte hızlı hücumlarla kenarlardan gidilen e, liglerde yani dokuz buçuk beklentisi varsa ilk yarıdan da bir dört buçukta denenebilir. İlk yarı dört buçuk korner üstünde bir altmış dört oranı var. Bu da ekstranın ekstrası olarak aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yine tam analiz, geniş analiz nasıl derseniz sizlere e, yardımcı olmaya çalıştığım bir karşılaşma. Bu da dediğim gibi beşinci ve son değerlendirmemizde arkadaşlar. Son analizimizde. E, umarım faydalı video olur. Tekrar söylüyorum, çok zor bir gün. Hakikaten işimiz kolay değil ama e, uyarıları zaten videomuzun başında yaptık arkadaşlar. Onları da mutlaka dikkate almanızı sizlere, e, sizlerden rica ediyorum. Sizlere öneriyorum. E, yine çıkarken beğeni bırakmayı unutan dostlarım varsa beğenileri hatırlatalım arkadaşlar. Beğeniler çok önemli. Abone olmayı da kanalımızı unutmazsanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepinize e, sağlıklı, güzel, huzurlu bir hafta temennisinde bulunuyorum. Umarım devamında da arkadaşlar güzel kazançlar da elde edeceğimiz haftalardan biri olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.